Her şeyini kaybettiğini düşünen güzel kardeşim, bil ki sen yalnız değilsin. Kaybettiklerin Rabbine daha çok yaklaştırıyorsa aslında kazançtadır kalbin. Rabbim bu kuluna dayanma gücü ver. İçini dolduran boşluğu kendi rahmetinle tamamla. Gidenlerin ardından huzur, kaybolanların ardından umut nasip et. Yani her şeyi elinden alınmış gibi hisseden bu yüreğe senin varlığını hissettir. Dünya dar geliyorsa ahiret genişliğini hatırlat. Gözyaşlarını sevince, suskunluğunu duaya çevir. Senin yardımın kulunun en çaresiz anına en yakın andır. Kalbine sabır, yoluna ışık, hayatına yeniden başlangıç nasip eyle. Sen yeter ki ol de her şey yeniden olur. Amin.